Evet arkadaşlar, şimdi referanslarımızdan A B C Dent and Beauty'ye tıklamış, işte o sayfayı inceleyen değerli izleyicilerimiz, biz bu müşterimiz için e, verimli dijital model kullanarak e, nokta com nokta tr domainini Türkçe web sitesi yaptık. Tabii web sitesinin e, tasarımı şöyle, hemen ana sayfayı gezdirelim. Gördüğünüz gibi ana sayfa ve burada dikkat edin, menüde gördüğünüz gibi böyle gidiyorum. Bu gördüğünüz tüm menü sekmelerin aşağıları falan var. Bakın. Bu kadar. Gördünüz mü? Burada. Bunların hepsinin tek tek sayfalarını yaptık. Ee, bu sayfalar bayağı bir sayı oluyor. Hepsini tasarladık. A B C Dent and Beauty'nin Türkçe tarafı bu. Ondan sonra biz bunu aldık. Com'da İngilizcesini, şu anda translate açık olduğu, şöyle İngilizce yapıyorum. Translate açık olduğu için İngilizcesini yaptık. Gördüğünüz gibi. Hani ana taslak içerikte doğru kalıyor. İçerikte İngilizceye çevirdik. Sonra İngilizce'de daha kez daha bunun bütün sayfalarını, alt sayfalarını, yazılarını, hepsini içeriklerine kadar biz yaptık. İncelediler, onay verdi. Bu şekilde bu sitenin çalışması bu kapsamda. Yani işte Türkçe, İngilizce, Arapça, Fransızca ve her birine yüz seksen sayfadan hesaplayın işte. Geniş, devasa bir projeyi bir aylık gibi kısa bir zamanda yoğun bir çalışmayla yapıp teslim ettik. Yani e, bize göre çok başarılı bir operasyon yönetimiydi. Dört dörtlük bir işti. Tabii biz onun yanında e, verimli dijital modeli açıyoruz. Şimdi verimli dijital modelin web sitesi üretimi birinci ayda yaptık. Web sitesi yenileme, iyileştirme, geliştirme, bir de sonra bunlara devam ettik. E, sonra içerik, grafik ve video üretimini yaptık. Yani şöyle düşünün. Biz tüm içerikleri işte kendimiz yazdık, onaya sunduk. Onaylandı, işledik, koyduk. Ondan sonra listeleme yönetimi, yani S E O ve S E M için bütün hazırlıkları yaptık. Bütün S E O ayarlarını yaptık. Site işlerini, düzenlemelerini yaptık. Ve sonra dijital pazarlama medya alt tabanını kurduk. Facebook Ads'ten tutun mesela. Facebook Ads'te biz burada onaylanma, onaylanmama, reklam verilmesi, verilmemesi gibi yoğun, e, meşakkatli, sürekli can sıkıcı ve sorunu çözen bir noktada bu e, müşterimizin bütün sorunlarını çözdük ve reklamlarını açtık. O şekilde devam ettik. Sosyal medya ve kitle yönetimi hakeza. Instagram için de öyle. Instagram'da bir Türkçe sayfasını açtık, takipçisini arttırdık. Sonra Altta e, hem İngilizceyi hem Arapçayı hem diğer konuları kaldırabilecek şekilde alt hesaplarını açtık. Belli bir yere kadar götürdük. İçeride sosyal medyacı birisini istihdam ettik. Ona devrettik işleri ve biz denetleyici rolünde devam ediyoruz. Hakeza burada bir satış söz konusu, yani satıştan kasıt bir e-ticaret olmadığı için bu kalemimizi ya da bu birimimizi orada işletmedik. Kitle iletişim ve yönetiminde işte Google yorumlardan tutun da şeye kadar yani müşterimizin yanında olup e, işimizi yaptık ve devam ediyoruz. E, veri yönetimi, bunları veri yönetimi ve müşteri yönetimi diyoruz biz e, kalemi yaparken e, burada da e, müşterimize aylık e, ziyaret şeydir, raporlamalarını yapıyoruz. Ondan sonra bilmenizi istediğiniz şey, burada biz müşterimiz için ne yapıyoruz? Yeni yeni buraya daha işletemedik. Altta kurduğumuz bir danışmanlığımız var. Ne demek bu? Dijital danışman olarak arkadaşlarımız burada yetkin düzeyde üç tane dört tane arkadaşız biz. E, işletmelere danışmanlık veriyoruz. Ayrıca müşterilerimize dijital denetim e, tarafımız var. Ne demek bu? İşte sosyal medya e, veyahut işte orada farklı şey konularda dijitalde çalışan arkadaşların işi doğru düzgün yapıp yapmadığını denetlemek, işletmeyi, e, işletme sahibinin e, tamamıyla harcamış olduğu kaynakların verimliliği üzerine çalışmalar yapmaktır. Şimdi A B C Dent and Beauty'nin yoğun çalışılan diğer kalemi ve değerli kalemlerinden bir tanesi bence video üretimi. Biz onlar için e, gördüğünüz gibi videoları üretiyoruz. Reklamla da izlenme sayılarını arttırıyoruz. Bu daha birinci gün. Şimdi Google'dan yeni onay aldı. Onun için yavaş yavaş ki ben e, bu reklamda mesela video reklamda gerçekten tam kitle oluşturabilecek bir kitle hesabı yapıp o kitleye bunları gösteriyorum. Gördüğünüz tüm izlenmeler birebir sizin e, benim beni bir görsünler diyebileceğiniz insanlardan ibarettir benim anlayışıma göre. Yani gerçekten nokta atışı bir yere daraltıp onlara görünüyoruz arkadaşlar. Şimdi mesela biz tanıtım videomuzunu izlemenizi isterim ben. Türkçe, işte Arapça, Fransızca ve İngilizce olarak da yayınladık. Sırf bunu reklamlarda herhangi bir yerde kullanılabilir, kullanabilelim diye. Ben Türkçesini şöyle şu reklamları engellemek için canımızı dişimize takıyoruz ama bir türlü YouTube'dan kurtaramıyoruz kendimizi.
Sesi biraz kısacağım baskın çıkmasın diye. Gördüğünüz gibi merkezimiz Florya'nın çok güzel bir yerinde. Tüm çekimler bize ait. Yani biz ekip olarak drone istenilen ölçüde çekebiliyoruz.
I'm I've been a dentist for twenty-three years.
Metinlerde yardımcı oluyoruz.
I've been treating patients who come to Turkey for international health tourism for fifteen years.
Yani metin yazarlığı da yapabiliyoruz. Tüm konsepti yönetimini, yönetmenliğini, montajını biz yapıyoruz.
Over the years, we have established a highly experienced team in laboratory.
Bu şekilde firmalarımıza videolar hazırlıyoruz.
So far, we have worked with intermediary companies that bring patients for health tourism.
Biraz izleyelim.
Now, we
Gördüğünüz gibi yani değerli doktorumuz gerçekten e,
my team does is under my control and supervision. Call us dentists.
yani bu merkezin laboratuvarı falan çok çok iyi, çok ileri seviyede, üst, üst bir işletmemiz. Yani böyle bir ihtiyacınız varsa da gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu diş bölümünün tanıtımıydı. Yani iki bölüme ayrılıyor. Dent and Beauty anlamışsınız. Diş ve estetik. Şimdi mesela hani doktorumuzun sadece
Açıklayacağız. Artık bugün piyasada çok geçerli olan bir ürünle başlamak istiyorum. Mezoterapi çok geniş bir kavram ve inanılmaz derecede insanların kandırıldığı bir tedavi şekli.
yani kesinlikle Levent Bey'in bu videolarını izlemenizi, yani böyle ihtiyaçlarını varsa tavsiye ediyorum.
Şimdi mezoterapi nedir derseniz önce mezodermden başlamak lazım.
Siz karar vermekte o kadar size yönlendirici olacaktır ve doğru karara doğru gideceksinizdir.
Mezoderm normal hekim arkadaşlar bunu bağışlasın, çok basit anlatacağım.
Bunların çekimleri, çalışmaları bize ait.
Mezoderm tabakası endoderm ve ektoderm, yani derinin dış tabakasıyla iç tabakasının arasındaki tabakaya biz mezoderm tabakası diyoruz.
Ve gittikçe kanal gelişiyor, yorumlar geliyor. Hani bu konularda bu hesabımızın doğru ve iyi gittiğini görüyoruz.
Yani orta tabakadır. Orta tabaka daha çok kan alan.
Biz işletmeler adına bu referansımız gibi bu işlerin hepsini yapabiliyoruz. E, referansımızda kısaca e, neler yaptığımızı size anlatmaya çalıştım. İsterseniz biraz sayfa gezelim. Gördüğünüz gibi aslında buradaki sayfalar Türkçe ve İngilizce tamamıyla formlar toplama, hemen arama alma, hemen gelmeleri gibi dönüşüm odaklı yapıldı arkadaşlar. Tüm sayfalar hemen bir an önce insanlar kolayca okusunlar. Okuduktan sonra işte bizimle hemen fiyat al, biz sizi arayalım gibi. Bunun gibi tamamıyla dönüşüm odaklı şekilde basit tasarlandı ve o şekilde site gayet güzel şekilde çalışıyor. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer ki çalışmanın detaylarıyla ilgili bilgi edinmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. O sırada daha detaylı, daha şey size paylaşabiliriz. Şimdi yüzeysel olarak anlatabiliriz bunları. Teşekkür ediyorum.